Dönecek. Yani hükmünü Allah verecektir. Şimdi bu ayette kalmıştık. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs. Siz ümmetler içerisine çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. En hayırlı ümmet. Niçin? Neden yani? Özelliğimiz nedir? Te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Siz iyiliği emredip kötülükten nehyediyorsunuz. Şimdi bakın kardeşlerim, İlla men rahimallah, çok az insanlar müstesna. Emri bil ma'ruf ve nehy'il münker yapmıyorlar. Çok davetçiler. E hocam anlatıyoruz. Anlamıyorlar. Faydası yok. Nereden biliyorsunuz? Nereden? Şu hatıratımı anlatayım mı? Geçenlerde verdim. Şimdi de vereyim. Kısa keseceğim. Bir cenazeye gittik. Kapıyı çaldık. Cenaze. Baktım böyle açık saçık. Kızlar açtı kapıyı. Cenazeye. Kimi doktor, kimi mühendis ama dillerini bilmiyorlar. Girdik içeriye. Yani orada bir iki söz söyledim. Tabii ki orada e, bir tilavet okuduk. Baktım böyle karşımdalar. Yani e, bazı yerler açık. Şöyle baktım. Dedi kızım içeriye. Tabii şöyle baktılar, böyle yaptılar. Hoşlarına gitmedi. Gittiler içeri şöyle. Ve dedim ki deste sonra bacılarım, Allah beni buraya gönderdi. Bu sözleri sarf etmek, sarf etmek, sarf etmek için Allah için bana kızmayın. Darılmayın. Ben sizleri Allah için seviyorum. Bakınız Allah bu örtünüzden, bu giysinizden razı değildir. Şöyle bak. Bakınız teyzemiz öldü değil mi? Tabii ki ağlıyorlardı. Üzüntü içerisindeydiler. Teyzemiz öldü değil mi? Biz de yarın öleceğiz. Teyzemize kavuşmak istemez misiniz bacılarım dedi. Hazreti Ayşe'ye örnek olmak istemez misiniz? Hazreti Muhammed'e komşu olmak istemez misiniz? Böyle damardan girdim böyle. Ve çıkınca onların babaları cebime iki bin T L böyle. Bizim orada adet var. Hocaya para verirler. Ama Rabbime hamd ediyorum hiçbir kuruş almadım. Belki binlerce cenazeye gitmişim. Bir kuruş bile almış değilim. İhtiyacım yok. Niye alayım ki? Alacaksın almam. Ya dedim amca içeri girelim mi? Ya kapıdayız biz. Girdik böyle. Yani anlattım dedim bak işte böyle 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 ihtiyacım yok. Adamın şöyle böyle gözyaşları şöyle sakalı kucakladı beni. Kapıda çıkarken dedi ki baba hocam durur musunuz? Baba dedi şu hocamızın anlattıkları Ve şu iki bin T L'yi almayışı dininde samimi olduğunu inanıyorum. Beni yarın bu halde görmeyeceksin baba diyor. Aman Allah. Saçlarım diken diken oldu. Ağlıyor kız. Kültürlü okumuş, doktor olmuş, mühendis olmuş. Dolayısıyla kültürlü insanlar, okumuş insanlardan korkmayacaksın. Cahil olan insanlardan korkacaksın. Öyle diyor. Beni yarın bu halde görmeyeceksin baba diyor. Yani şunu demek istiyorum. Demeyin ya faydası olmuyor. Hayır, sen anlat. Görevini yap. Görevini yaptın mı? Ya hocam anlat. Nerede biliyorsun anlamıyorlar? Nereden biliyorsun? Sen anlat. Hikmetle anlat. Hikmetle anlat. Güzel ahlakla anlat. Kendini sevdirecek anlat. Sevdirerek anlat. Zaten kendini sevdirmeyen bir kişi, bir davetçi başarılı olamaz. وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sen kötü ahlaka sahip olsaydın ya Muhammed, etrafına dağılıp giderlerdi. Geçenlerde bir abimiz diyor ki hocam filan hoca var ya, onun yüzünden imanımdan olacağım diyor. Gerçekten o arkadaşımız biraz katı. E artık o var ya, o kişiye ayet getirse kabul etmez. Bir cenazeye gittik. Ee, yanımda bir hoca vardı. E, soruyor, e, bu ölen kişi namaz kılıyor mu? Dediler hocam kılmıyor. İşte cumadan cumaya, bayramdan bayrama, Ramazandan Ramazan'a kılar. E dedi ki bu kafir, ben buna dua etmem. Adamı dövecekler orada. Ya böyle denilir mi ya? <laughs> Böyle denilir mi? Aynen diyor ki bu adam kafir. Ben buna hiçbir dua etmem. Dövecekler adamı. Olmaz. Olmaz. Bu ihtilaflı olan bir mesele. Sen nasıl bu adamı tekfir edersin? Adam kılıyor Ramazan'dan Ramazan'a, bayramdan bayrama. Demek ki bu adam inkar etmiyor. Var ama kötü bir toplumda yetişmiş. O zaman nedir? Hikmetle davranmak gerekiyor.